Çözeltiden su buharlaştırılırsa eğer çözeltinin kütlece yüzde derişimi artacaktır. Bununla ilgili hemen örneklere bakalım. E, bu durumda yani eğer suyu buharlaştırırsak daha önceden su eklediğimiz zaman çöz, M çözelti artı M su diyorduk. Şimdi ise M çözelti eksi M su diyeceğiz. Yani kütlece yüzde derişim dediğimiz yüzde C şeklinde de gösterebiliriz. Eşittir M çözünen bölü M çözelti eksi suyu buharlaştırdığımız için artık ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Eksi M su çarpı yüz diyeceğiz. Bağıntısı ile su buharlaştıktan sonra çözeltinin kütlece yüzde derişimini hesaplamış olacağız. Örnek olarak kütlece yüzde kırklık şeker çözeltisinin üç yüz gramında yüz gram su buharlaştırılırsa yeni çözelti kütlece yüzde kaçlık olur? İlk etapta bize verilen çözelti yüzde kırklık üç yüz gram çözeltiymiş. Öncelikle ilk çözeltide yani hiçbir şekilde işlem yapılmayan, yapılmadan yani suyun buharlaştırılmadan önce e, bulmamız gereken ne vardır? M çözünen kütlesi. Yani çözünenin kütlesini bir bulmam lazım. Önce ilk çözeltide çözünen miktarını yani tuz miktarını buluruz. Bunun için ne yapıyorduk? E, yüzde C yani kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen bölü M çözelti. M çözelti dediğimiz M çözünen artı M çözücü olacaktır. Çarpı yüz diyoruz. Ee, bizim çözeltimiz yüzdece, yüzde kırklık üç yüz gram çözeltiydi. Dolayısıyla yüzde kırklık dediği için buraya ne yazıyorum? kırk yazıyorum. Eşittir M çözünen bölü M çözelti. Çözeltimizin kütlesi üç yüz çarpı yüz. Buradan da çözünenimizin kütlesi toplamda kaç olacaktır? yüz yirmi gram. Daha sonraki işlemimiz ise su buharlaştıktan sonra bizi ilgilendiren bölümdür. Bize neyi soruyor burada? Suyun buharlaştırılmasından sonra e, çözeltinin kütlece yüzdesi ne olur diye soruyor. O halde ne diyeceğim? Kütlece yüzde eşittir M çözünen bölü M çözelti. Suyu buharlaştırdığım için artık M su diyeceğim. Eksi M su diyeceğim. Çarpı yüz. Daha sonra e, kütlece e, yüzde eşittir. Yani e, C diyeceğim. Eşittir. E, biz burada M çözüneni kaç bulduk ilk etapta? Şurada görüldüğü üzere yüz yirmi bulduk. Çözünen ile ilgili herhangi bir işlem yapmadığım için yüz yirmide herhangi bir değişiklik olmayacaktır. yüz yirmi bölü. İlk etapta çözeltimiz üç yüzdü. Bunun içerisinden yüz gram ne yapıyoruz? Suyu buharlaştırıyoruz. yüz gram suyu buharlaştırdığımız için eksi yüz diyeceğiz. Çarpı yüz. Buradan da arkadaşlar yani yüz yirmi bölü üç yüzden yüzü çıkardığımız zaman iki yüz çarpı yüz olacaktır. Buradan da kütlece yüzdemiz kaç olacaktır? yüzde altmış olarak bulunacaktır.
X katısının yirmi beş santigrat derecedeki çözünürlüğü on altı gram bölü yüz gram su. Bunun artık ne anlama geldiğini biliyoruz. Yani yüz gram suyun içerisinde on altı gram madde çözünebilir anlamındadır. iki yüz gram suya kırk gram X atılarak çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltiden su buharlaştırılırsa çözeltinin kütlece yüzde derişimi nasıl değişir diye soruyor. Öncelikle kütlece yüzde derişimi eşittir M çözünen bölü M çözünen artı M çözücü. Yani şurası nedir? M çözelti, yani çözeltinin kütlesi. Daha sonra arkadaşlar su buharlaştırıldığı için eksi M su diyeceğim çarpı yüz. Çözeltiden su buharlaştırılırsa arkadaşlar payda kısmı azalacağından dolayı, yani şurası görüldüğü üzere suyu buharlaştırdığımız zaman şu kısım ne olacaktır arkadaşlar? Buradan bunu çıkaracağım için bu kısım azalacaktır. Yani paydamız azalacaktır. Dolayısıyla payda azaldığı için kütlece yüzde derişimimizde artma meydana gelecektir. O halde arkadaşlar ee, bu çözeltinin içerisinden suyu buharlaştırdığımız zaman kütlece yüzde derişimimiz nasıl değişir diyor. O halde kütlece yüzde derişimimiz artacaktır. Çünkü paydamız şöyle diyelim, paydamız yani şurası azaldığı için, payda azaldığı için kütlece yüzde derişim ne olacaktır? Artmış olacaktır. Kütlece yüzde yirmi beşlik dört yüz gram tuzlu su çözeltisinden çözeltinin yarısı kadar kütlede su bir çökme olmadan buharlaştırılıyor. Buna göre son çözelti kütlece yüzde kaçlık olur diye sormuş. Öncelikle su buharlaştırılmadan önce e, burada çözünen miktarı bulmam gerekecektir. Su buharlaştırılmadan önce çözünen miktarı bulmam için kütlece yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz formülünden gideceğim. Bize ilk etapta verilen çözelti yüzde yirmi beşlik dört yüz gram çözelti. O halde diyeceğim ki yüzde yirmi beşlikmiş. Çözeltimizin kütlesi dört yüzdür. Buradan M çözünen çarpı yüz diyeceğim. Buradan da M çözüneni yüz gram olarak bulmuş olacağım. Daha sonra su buharlaştırıldıktan sonra diyor bize e, mevcut çözeltinin e, kütlece yüzde derişimini soruyor ve buharlaşan suyun da çözeltinin yarısı kadar olduğunu söylüyor. Bunun için ne yapacağım arkadaşlar? Yine kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen bölü M çözelti eksi M su diyeceğim. Çünkü suyu buharlaştırıyorum. Çarpı yüz diyeceğiz. M çözüneni kaç olarak bulduk burada? Çözünen kütlemiz yüzdür. Dolayısıyla M çözünen bölümüne yüz diyeceğim. Bölü çözelti kütlemiz toplamda dört yüzdü ilk etapta verilen eksi. Daha sonra diyor ki çözel, çözelti kütlesinin yarısı kadarı buharlaştırılıyor. E, çözelti kütlem dört yüz ise yarısı buharlaşıyorsa demek ki iki yüz gramı buharlaşıyordur. E, daha sonra çarpı yüz diyeceğiz. Buradan da arkadaşlar bu neyimize eşit olacaktır? Kütlece yüzde derişimine eşit olacaktır. Suyun buharlaştırıldıktan sonra buradan da kütlece yüzde elli olarak bulunur.
Çözeltiye çözünen eklenirse ne gibi değişim olur? Ee, arkadaşlar çözeltinin içerisine eğer çözünen madde eklersek çözeltinin e, kütlece yüzde derişimi ne olacaktır? Artmış olacaktır. O halde çözeltinin içerisine çözünen eklenirse çözeltinin e, kütlece yüzde derişimi artar. Peki kütlece yüzde derişimini artık nasıl bulacağız? Kütlece yüzde derişim, yani biz buna aynı zamanda ne diyoruz? Yüzde C diyoruz, eşittir. E, bizim formülümüz neydi? M çözünen bölü M çözeltiydi. Dolayısıyla ben artık M çözünen eklediğim için M çözünenin yanına bir M çözünen daha yazmış olacağım. Yani eklenen, e, çözünen e, eklenmiş olacaktır. Dolayısıyla bölü diyeceğim. E, çözeltimin kütlesi M çözünen kadar artacağı için e, M çözüneni aynı zamanda payda kısmına da yazacağım. O halde arkadaşlar çözünen eklediğimiz zaman hem pay hem de payda kısmına çözünenin miktarını ekliyoruz. Çarpı yüz diyeceğiz. Bu bağıntı ile beraber çözünen eklendikten sonra çözeltinin kütlece yüzde derişimini hesaplayabiliriz. Hemen örneklerimize geçelim. Kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz gram şeker çözeltimiz varmış. Hemen e, şunları işaretleyelim. Çözelti, yani bize ilk etapta verilen çözelti kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz gram çözeltiymiş. Bu çözeltinin içerisine elli gram şeker ekle, eklendikten sonra oluşan yeni çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçlıktır? Bunu soruyor. Dikkat edersem e, ne ekliyorum artık, su falan eklemiyorum. Yani çözücü eklemiyorum. Çözünen madde ekliyorum. Yani şeker ekliyorum. Dolayısıyla formülümüz, yani bizim ana formülümüz neydi? Kütlece yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. İlk etapta şeker eklenmeden önce çözünen kütlemi bulacağım. Bize verilen e, çözelti yüzde yirmi beşlik iki yüz gram çözeltidir. Dolayısıyla e, kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen bölü M çözelti. Çözeltimizin kütlesi iki yüz olduğu için iki yüzü buraya yazıyorum. Çarpı yüz. Buradan da M çözünen elli gram olarak bulunmaktadır. Yani çözünen kütlemiz elli gramdır. Şeker eklendikten sonra diyoruz. Şeker eklendik. Şeker nedir? Çözünen maddedir. Dolayısıyla kütlece yüzde derişim M çözünen bölü M çözeltiydi. E, çözünen eklendiği zaman bu çözünenin miktarını hem e, paya hem de payda kısmına ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Çarpı yüz diyeceğiz. Dolayısıyla kütlece yüzde derişim eşittir. E, çözünen kütlemizi yukarıda kaç olarak bulduk? elli gram olarak bulduk. Dolayısıyla ne diyeceğim? elli diyorum. Daha sonra arkadaşlar çözelti kütlemiz neydi ilk etapta? Çözeltimizin kütlesi ilk etapta iki yüzdü. Şuraya elli yazmışız. Yanlış olmuş. Ee, ilk etapta bize çözeltimizin kütlesi iki yüz olarak verilmiştir. Dolayısıyla buraya iki yüz yazıyorum. Eklenen madde nedir arkadaşlar? elli gram şeker ekleniyor. Ee, ekleneni hem paya hem de paydaya ekliyorum. Ee, çözünen olduğu için çarpı yüz olacaktır. Buradan da e, kütlece yüzde derişimimiz yüzde kırk olarak bulunmuş olacaktır.
Bu soruya bakalım. Kütlece yüzde onluk yüz kırk gram şeker çözeltimiz varmış arkadaşlar. Bu çözeltinin içerisine on gram şeker ekliyorum. Yani yine çözünen ekliyorum. Eklenerek tamamen çözülüyor. Buna göre son durumdaki çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaçtır diye soruyor. İlk etapta şeker eklenmeden önce çözünen miktarımı buluyorum. Bunun içine ne diyeceğim? Kütlece yüzde derişim bölü eşittir M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. E, kütlece yüzde derişimi bize e, yüzde on gram, e, yani yüzde onluk yüz kırk gram çözelti olarak vermiş ilk etapta. Dolayısıyla yüzde on yani on eşittir M çözünen bölü çözelti kütlemiz yüz kırk çarpı yüz diyeceğim. Buradan da arkadaşlar işlemi yaptığımız zaman M çözünen on dört gram olarak bulunmaktadır. Daha sonra şeker eklemesini yapıyoruz. Şeker eklendikten sonraya geçeceğim artık. Şeker eklendikten sonra için ne yapıyorum? Kütlece yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti. Eklediğim madde çözünen olduğu için bu çözüneni hem paya hem de payda kısmına eklemesini yapıyorum. Çarpı yüz diyeceğim. Ee, arkadaşlar M çözünenimizi kaç olarak bulduk burada? on dört olarak bulduk. Dolayısıyla M çözünenimiz on dört olacaktır. E, artı ne kadar ekleme yapıyorum? on kadar ekleme yapıyorum. Bize verilen ilk etaptaki çözeltimiz yüz kırk gram olduğu için, yani çözeltimizin kütlesi yüz kırk olduğu için ne olacaktır? yüz kırk olacaktır burası. Yani şurası hiçbir şey eklenmeden önce, bunlar da eklendikten sonradır. Dolayısıyla yüz kırka ne yapacağım? on ekleyeceğim. Sonuç itibariyle, itibariyle ne olacaktır burası? on dört artı on bölü yüz kırk artı on çarpı yüz olacaktır. Kütlece yüzde derişimi. Buradan da kütlece yüzde derişimi yüzde on altı olarak bulunacaktır. Bir X tuzu ile T santigrat derecede hazırlanan kütlece yüzde onluk dört yüz gram çözeltiye elli gram X tuzu eklenerek sabit sıcaklıkta tamamen çözülüyor. Buna göre bu çözeltinin yüz gramında kaç gram çözülmüş X vardır diye sormuş bize. Öncelikle kütlece yüzde derişim M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz diyorum. Bize verilen ilk çözelti nedir arkadaşlar? yüzde onluk dört yüz gram çözeltimiz varmış. O halde diyorum ki yüzde onluk ise kütlece yüzde derişimi için on diyeceğim. Eşittir M çözünen bölü M çözelti çarpı yüz. Buradan da M çözünenimizi kaç olacaktır? kırk olacaktır. Çözeltimizin kütlesi dört yüzdür. Yani on eşittir M çözünen bölü dört yüz çarpı yüzden çözünen miktarımız kırk olarak bulunur. Daha sonra arkadaşlar çözeltiye elli gram X maddesi eklenince ne olacaktır? Yani eklenen madde nedir? Çözünendir. Dolayısıyla hem paya hem de paydaya eklemesini yapacağım. O halde kütlece yüzde derişim M çözünen artı M çözünen bölü M çözelti artı M çözünen çarpı yüzdür.
M çözüneni biz kaç olarak bulduk burada? Görüldüğü üzere kırk gram olarak bulmuş olduk. Dolayısıyla kırk artı diyoruz. Eklenen maddemiz elli gramdır. O halde kırk artı elli diyorum. Bölü e, bize ilk etapta verilen çözeltimizin kütlesi dört yüzdür. Eklenen maddemiz de ellidir. Çarpı yüz diyeceğim. Buradan da kütlece yüzde derişimimiz yüzde yirmi olarak bulunmuş olacaktır. O halde elli gram X tuzu eklediğimiz zaman mevcut yeni çözeltimiz kütlece yüzde yirmilik olacaktır. Kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz gram şeker çözeltisine kaç gram şeker eklenirse yeni çözelti kütlece yüzde kırklık olur. Bu sefer burada bize sorulan şey çözünen, yani eklenen çözünen kısmı soruluyor. İlk etapta şeker eklenmeden önce çözüneni bir bulalım. Yüz, e, kütlece yüzde derişim eşittir M çözünen bölü M çözelti, yani şurası bizim için M çözeltidir. Şöyle M çözelti diyelim. Çarpı yüzdür. E, kütlece yüzde derişimi ilk etapta bize kaç olarak verilmiş? yüzde yirmi beşlik iki yüz gram şeker çözeltisi verilmiş. O halde yirmi beş eşittir M çözünen bölü çözeltimin kütlesi iki yüzdür çarpı yüz diyeceğim. Buradan arkadaşlar işlemleri yaptığımız zaman çözünenimiz elli gram şeker olmuş olacaktır. Şeker eklendikten sonra e, kütlece yüzde derişimi ne oluyormuş? Hemen bakalım soruda. Şeker eklendikten sonra yüzde kırklık oluyormuş. Bize eklenen şekerin miktarını soruyor. Biz eklenen şekerin miktarını x de, e, diyelim. X gram şeker eklenmiş olsun. O halde kütlece yüzde derişim ne olacaktır? M çözünen artı. Şeker eklediğim için ne yapacağım? Bu M çözüneni hem paya hem de paydaya eklemiş olacağım. Dolayısıyla M çözünen artı M çözünen bölü M çözelti artı M çözünen çarpı yüz olacaktır. Kütlece yüzde derişim M çözünen, yani biz çözüneni ne kadar bulduk burada? elli gram şeker olarak bulmuş olduk. O halde elli gram artı ne kadar X ekledik, yani ne kadar madde ekledik? X kadar madde eklemiş olduk. Eklenen kısmı aynı zamanda paydaya da eklemesini yapıyoruz. Bize ilk etapta verilen çözeltinin kütlesi iki yüzdü. O halde iki yüz artı X diyeceğim. Çarpı yüz olacaktır. Buradan da e, daha sonra, yani şeker eklendikten sonra kütlece yüzde derişimimiz kırk olacağı için kırk eşittir elli artı x bölü iki yüz artı x çarpı yüz olacaktır. Buradan x, yani e, eklenen şekerimizin kütlesi elli gram olarak bulunmuş olacaktır.